Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasıl gerçekçi leopar çizilir bunu öğreneceğiz. Bu güzel leoparı birlikte çizeceğiz. Gerçekçi hayvan çiziminde en çok zorlanılan yer genellikle tüyler oluyor. Tabii ki bıyıklar da buna dahil. Bakalım hep beraber incelikleri nelermiş birlikte öğreniyoruz. Bu resmi çizmek 7 saatimi aldı ve bunu filme çekerken adım adım niye, neyi, nasıl yaptığımı açıkladım sizler için. Eğer bu videoya ulaşmak istiyorsanız hepsi Patreon hesabımda bulunuyor. Patreon.com/ecegürler tüm uzun videolarım için adres. Ayda sadece 5 dolar karşılığında adım adım beynimin içine girerek neyi nasıl çizdiğimi, o kalemi niye seçtiğimi, o gölgelemeyi orada nerede yaptığımı, niye yaptığımı vesaire gibi bir sürü şey öğrenebileceksiniz. Kullandığım bütün materyalleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bir de size hediyem var her zaman olduğu gibi, o da açıklamalar kısmında. Lütfen göz atmayı unutmayın. Kalemlerinizi hazırlayın. Leopar çiziyoruz. Korkutucu ya. Çizime başlamadan önce size malzemelerimi göstermek istiyorum. Kömür kalemim burada 2B ve burada 2B, HB ve 2H kalemlerimi görüyorsunuz. Kullandığım kalem silgiler, aynı zamanda yayma kalemim ve kulak temizleme çubuğum da burada. Yoğurma silgimle siyah silgimi de kullanacağım bu çizimde. Gözler için kuru boya kullandım çünkü renklerin çok daha ortaya çıkacağını ve canlı göstereceğini düşündüm. Bence öyle de oldu. Kuru boyalarda kullandığım 7 tane renk var. Kahverenginin 3 tane tonunu kullandım burada. Gördüğünüz gibi yeşil, daha sonrasında pembe de kullandım. Çünkü içeride birazcık daha pembe tonlar vardı. Ve bunları ekledikten sonra üzerlerinden krem rengimle gittim. Cilalama metoduyla yaptığımız bu krem renkli üzerinden gitme gerçekten çok işe yarıyor. Özellikle hayvan gözlerinde. İki gözün bebeğini de tamamladıktan sonra etrafına geçiyoruz. Etrafında kömür kalem kullandım. Tabii ki siyah kuru boyamı da kullandım birazcık. En iç tarafında siyah kuru boyamı kullandım. Dışa doğru gittikçe de orta sertlikteki kömür kalemimi kullandım. Yalnız bunu yaparken çok dikkatli olmanızı öneriyorum. Çünkü kömür tozlarının kuru boyanızın üzerine gelmesini istemezsiniz. Gerçekten silmesi zor olabiliyor sonrasında. Dikkatli bir şekilde en koyu yerlerimizi kömür kalemimize girdik. Buruna gelirsek, şimdi burunda birçok kıvrımlar var. Bu kıvrımları verebilmemiz için bütün buradaki kurşun kalemlerimizi kullanacağız tek tek. En koyu renkten en açık renge doğru geçişler yaparak bu kıvrımları vermeye çalışıyoruz. Tabii ki arada yayıyoruz da yayma kalemimiz ve daha çok burada aslında kulak temizleme çubuğunu kullandım.
En koyu yerlerde de üzerlerinden yayma kalemiyle geçerek kömür kalemimi kullandım. Bu üç boyut etkisini yaratmazsak mimiklerini tam olarak veremeyiz. Bu da gerçekçiliğinden alacaktır resmimizin. O yüzden çok dikkatli bir şekilde bütün aydınlık yerlerine, gölge yerlerine tek tek giriyoruz. Tabii ki birkaç katman yapmamız gerekiyor burada. En az 8-9 katman yapmış olmalıyım burada ben. Gelelim burnun en koyu yerine. Buradaki en koyu yer çok yumuşak bir geçişe sahip. O yüzden kömür bloğumu başka bir kağıdın üzerine gördüğünüz gibi çiziyorum, yayıyorum. Üzerine 8 numaralı fırçamla, bu sulu boya fırçam bu. Gidiyorum, daldırıyorum ve buradaki yumuşak geçişleri bu şekilde sağlıyorum. Çünkü kalemle bu şekilde güzel geçişler sağlayamıyorum maalesef. Gördüğünüz gibi çok daha yumuşak, çok daha güzel geçişler sağlamış oldum böylelikle. Burnun en koyu yerlerindeki dağılımları da yine kulak temizleme çubuğuyla yaptım. Gelelim kulaklara. Kulaklarda beyaz tüy çok fazla ama bu beyaz tüy etkisini yaratabilmek için önce fona gri eklemem lazım. Gri tonlarımızı ekledik 2H ve HB ile ve gördüğünüz en koyu tonlar şu an en üstteki de 2B. Bundan sonra da bir daha fırçamla giderek o kömür tozlarını en koyu yerlere güzel bir şekilde yaydım. Bu beyaz tüyleri girebilmek için silgimi kullanıyorum. Tek tek tüylerin çıkış yönünü takip ederek silgi kalemimle bu tüyleri oluşturuyorum. Öbür kulakta da aynı işlemleri tekrarlıyorum. Tabii ki öncelikle fonu oluşturuyorum ve ardından da silgi kalemine gidiyorum. Silgi kalemden sonra da tabii ki kalemimizle birkaç tüy daha ekleyeceğiz oralara. Gelelim ağza. Ağızda gördüğünüz gibi dil kısmında yine fırçamı kullandım. Fırçamı bu şekilde dik bir şekilde vurduğum zaman kağıda çok daha koyu bir sonuç aldığımı fark ettim. Etraftaki çizgileri, ağzın çizgilerini, bu çene çizgilerini de çok koyu olduğu için kömür kalemimle ve kömür bloğumla yaptım. Ama dil o kadar da koyu değil. O yüzden onlar da fırçamı kullanmayı tercih ettim. Dişlere gelirsek dişlerde tabii ki kurşun kalemimizle gölgelendirme yapmak en iyisi. Çünkü o kadar koyu değiller ve aslında aydınlık yerleri de var. Bu aydınlık yerleri de yine gördüğünüz gibi silgimle veriyorum. Dişler birbirlerinin üzerine gölge yaratmışlar. Bunların hepsini yine 2H ve HB kalemlerine vermeye çalışıyorum. Birkaç katman yine oluşturmak gerekiyor kurşun kalemlerle. Kömürde bir iki kat yetiyor ama grafit kalem kullanırken biliyorsunuz ki en az 5-6 kat yapmak gerekiyor gerçekçiliği yakalamak için.
Gelelim beneklere. Korktuğum yere geldik. <laughs> Korktuğum gibi de oldu aslında. 7 saat sürdü bu resim normalde ve herhalde 3-4 saatte beneklere ayrılmış olabilir. Benekleri gerçekçi yapabilmek için ne yapıyoruz peki? Ben yine kömür kalemimi kullandım. Tabii ki taslağınızın çok iyi olması gerekiyor öncelikle. Taslağınızdaki bütün benekleri tek tek geçirin, hiç üşenmeyin. Çünkü sonrasında yapmanız çok zor olabiliyor. Size yakından göstereyim nasıl gerçekçi etkisi yarattığımı. Her beneğin üzerinden tüylerin çıkış yönüne doğru 1-2 tane, belki de 3 tane çentik atar gibi çizgiler çiziyorum. Çok ufak ve burada tabii ki kaleminizin çok sivri olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada tüy etkisi yaratıyor. Aslında oraya tüy yapmadım. Beyaz yerlerde hiçbir kalem darbem yok, hiçbir silgi darbem yok. Ama o siyah beneklerin üzerine bunları eklediğim zaman sanki orada tüy varmış gibi görünüyor. Bu benekleri tek tek bu şekilde giriyoruz. Beneklerin içerisinde hiç beyaz yer kalmaması lazım. Tıpkı burada gördüğünüz gibi. Ama benekleri koymadan önce gördüğünüz gibi alttaki bütün o gölgelendirme ve ışıklandırmaları yapmıştım. Bu da çok önemli. Çünkü bembeyaz değil leoparımız. Altta bir sürü gölgelendirme var. Bunları da yapmış olmamız gerekiyor bütün bu benekleri koymadan önce. En son ne yapacağız diye sorarsanız en son bıyıkları çizeceğiz. Çünkü bıyıkları çizmeden önce bütün cildin, bütün beneklerin, bütün gölgelendirmelerin bitmiş olması gerekiyor. Hayli uzun bıyıkları var arkadaşımızın. O yüzden her yerlere dokunuyor. Bütün arka planı vesaire çizdikten sonra en son bıyıklarına geçeceğiz. Beneklerimize devam ediyoruz. Şimdi sağ tarafa doğru geçeceğim ve sağ tarafa doğru geçtiğimde size bir şey göstermek istiyorum. Arkada bir yere daha flu yapacağım. Peki o flu yaptığım yer nasıl yapıyorum? Şimdi size göstereyim. Gördüğünüz gibi yaydım. Yaptığım sadece benekleri kömür kalemle oluşturduktan sonra üzerlerinden parmağımla geçmek oldu. Ama yukarı aşağı şekilde öyle aynı yönde yaptım. Benekleri ve beneklerin arasındaki kürk tonunu oluşturmak için yaptığım metot şu. Kömür kalemle benekleri oluşturduktan sonra üzerinden yayma kalemimle gittim. Ardından fırçamı aldım, 12 numaralı fırçamı ve gördüğünüz gibi o beneklere batırarak yanlara doğru hafif hafif yaydım. Eğer önce yayma kalemimi yapmazsam buradaki çok koyu renkli tozlar her yere bulaşacak, kapkara bir şey olacaktı. Gelelim patilere. Patilerde bayağı katman yapmamız gerekecek gerçekçi görüntü verebilmek için. Ne yapıyoruz? Önce bir arka plan oluşturduk. Gri bir ton. Üzerinden silgimizle gidiyoruz. Gördüğünüz gibi tüy etkisi yaratmak için. Ama bu yeterli değil. Biraz yayıyoruz. Birazcık daha tüy etkisi yaratmamız gerekecek. Daha güzel, daha koyu bir ton yaratmamız gerekecek. Kalemimizle üzerinden yine gidiyoruz. O benekleri ve tüyleri tek tek kalemimizle giriyoruz. Ardından tekrar silgimizle giriyoruz. Ardından tekrar yayıyoruz. Tekrar silgimizle, tekrar kalemimizle vesaire derken en azından bir 6-7 kat buraya silgi ve kalemle tüy yapma şeklinde katlarımızı giriyoruz.
Gelelim arka plana. Arka planı yapabilmek için ben kömür bloğu kullandım. Çünkü büyük bir kağıt kullanıyorum. Kalem yetmeyecek, yetiştiremem yani kalemi. Tabii siz arkayı beyaz da bırakabilirsiniz. Ben arkayı siyah yapmayı çok seviyorum. Çünkü gerçekten resmi ortaya çıkarıyor. Resmin merkezinde ne varsa onu daha çok ortaya çıkarıyor. Ben de bunu istiyorum. Önce arkada etrafa doğru yayılan bir ışık yapmayı düşünmüştüm ama daha sonrasında göreceksiniz tamamıyla simsiyah yaptım. Bence de güzel oldu öyle. Leoparımızın durduğu yeri de düz bir yüzey olarak düşündüm. Burada da farklı gri tonları yaratarak 3 boyut kazandırmaya çalıştım. Kuyruğunu da yapıyoruz ve öbür taraftaki arka planı da yapıyoruz. Aslında suratını ve patilerini yaptıktan sonra gerisi çok daha kolay. Sadece otomatik bir şekilde o benekleri doldurmak bazen zorlayabiliyor, o kadar. Gelelim sakalına. Leoparımızın güzel bir sakalı var. Önce bu sakalın arka planını oluşturuyoruz. Yine gördüğünüz gibi fırçamla gidip güzel bir şekilde kömür tozunu yaydım. Üzerinden kömür kalemimle bu sakalları tek tek girdim. Sol tarafta da bu sakallar çeneden çıkmış durumda. Onları da ekledim. Yine tabii ki kaleminizin ucunun açık olmasına dikkat edin. Burada da silgi kalemimle gördüğünüz gibi beyaz tüyleri giriyorum sakaldaki tek tek. Bazıları uzun, bazıları kısa. Kimisi bu siyah alanın üzerine çıkmış. Onları da mutlaka ekliyoruz. Çünkü öbür türlü gerçekçi görünmeyecektir. Hepsinin aynı boyutta olmasına imkan yok berbere gitmediği sürece. Gelelim bıyıklara. Şimdi bıyıkları yaparken silgi yeterli değil burada. Çünkü silgi kömür kalemin üzerinden tamamıyla bir bembeyaz bir sonuç vermeyecektir. O yüzden beyaz jel kalem öneriyorum ben burada. Beyaz jel kaleminizi fotoğrafa bakarak bıyıkların yönünü takip ederek kullanmanızı öneriyorum. Biraz dikkat edeceksiniz. Gördüğünüz gibi burada da bayağı bir beklemişim. Çünkü emin olmak istiyorum. Tam olarak nereye gideceğim, nasıl gideceğim. Önceden düşünerek hareket etmek lazım. Üzerinden birkaç kez gidebilirsiniz ama tabii ki aynı çizgi üzerinden gitmeniz gerekiyor. O konuda dikkatli olun. Çünkü bazen beyaz jel kalemin ucuna, o mürekkebin olduğu yere kömür bulaşabiliyor. Onu elinizle, parmağınızla ya da başka bir kağıdın üzerine uygulayarak temizleyebilirsiniz. Temizledikten sonra tekrar resminize geri dönüp bıyıkları bitirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı bıyıklıymış bizim leopar arkadaşımız. Bütün bu bıyıkları her farklı yöne doğru yaptık, çizdik ve bitti. <laughs> Ama bu beyaz jel peni başka yerlerde kullanacağım. Şimdi gözlerin parlamalarını onunla yapmak istiyorum. Aynı zamanda dişte de kullandım. Sanırım size onu göstermeyeceğim şu anda ama dişlerdeki çok beyaz yerlere de ufak bir şekilde uygulama yaptım.
Leoparımız aslında bitti. Son ayarlamalarını yapıyoruz. Son ayarlamalar çok önemli çünkü ben genellikle giderim en koyu yerleri tekrar daha bir koyu, gördüğünüz gibi gözlerin etrafı gibi. Daha beyaz yerleri çok daha beyaz yaparım ve eğer düzeltmek istediğiniz oran orantı sorunları varsa şu an kuyrukta gördüğüm gibi onları da en son resminize baktığınızda görebilirsiniz. Bazen gözünüz resme çok alışıyor, hataları görmeniz zorlaşıyor. Bu durumda fotoğrafını çekmenizi ve referans fotoğrafınızla karşılaştırarak bakmanızı tavsiye ederim. O zaman çok daha iyi görüyorsunuz hataları. Bu videoyu beğendiyseniz beğendi tuşuna basmayı unutmayın ve her salı ve perşembe sizleri kanalıma bekliyorum. Ben yeni bir video ile buradayım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Uzun ders videolarımı istiyorsanız adresim patreon.com/ecegürler. Resim ve sevgiyle kalın.